Teraziler ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bu haftayı yani dört on Kasım haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde sizlere küçük bir hatırlatmam olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen kanalıma abone olun ve tüm görüş ve önerilerinizi de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hadi şimdi ekranımıza dönelim. Evet sevgili teraziler, ekranıma döndük. Şimdi bu haftayı inceleyeceğiz. Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Bu Mars'ın Aslan Burcu yolculuğu yaklaşık iki ay boyunca burada devam edecek. Şimdi Mars'ın Aslan Burcu'na girmesiyle birlikte arkadaşlık ilişkileriniz, sosyal gruplar içerisindeki yerinizde bazı hareketlenmeler söz konusu. Yani arkadaşlar yaptığınız insanlara liderlik yapmak, bir grupları öncülük gerçekleştirmek, grupla beraber bir şeyler yapmak, kendi idealleriniz, hedefleriniz için harekete geçmek gibi durumlar söz konusu olabilir. İdealleriniz, kendi zihninize iyice yerleştirilmiş olduğunuz kararlarınızı hayata geçirebilecek olduğunuzda bir dönem. Sosyal ilişkiler açısından oldukça cesur olabilecek olduğunuz yeni grup ve aktivitelere böyle gözü kapalı, kendinizden emin, vakur bir şekilde girebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani kısacası sosyal gruplar içerisinde oldukça aktif, girişken, cesur ve eril enerjinizi çıkartabilecek olduğunuz, cesaretinizi çıkartabilecek olduğunuz, gösterebilecek olduğunuz iki aylık bir sürece giriyorsunuz. E, tabii on birinci ev sizin e, geleceğe yönelik hedeflerinizle de bağlantılı e, olduğu için bu konularda da harekete geçmek söz konusu. Mesleğinizle de alakalı bazı e, para kazanmaya yönelik de e, mesleğinize edindiğiniz paranın arttırımı için de harekete geçebilecek olduğunuz iki aylık bir sürece giriyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, Güneş'in Satürn'le üçgen yaptığı, şimdi üç tane transit gerçekleşiyor bu hafta. E, şimdi onlardan bahsedeceğim. Bu bahsettiklerim bu haftanın tüm genelinde gerçekleşecek olan bir etkidir. E, Güneş'in Satürn'le üçgen yapması sizin maddi konularda e, sorumluluklar alabilecek olduğunuz, daha ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken, e, daha doğrusu uzatabilecek olduğunuz, belki birikimler yapabilecek olduğunuz bir dönem. E, finansla alakalı planlarınızı gerçekleştirmek, e, buna yönelik e, hislerinizin karşılığını almak, belki e, bir satış gerçekleştirebilirsiniz bu dönemde, bir alış gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir şeyler kazanabilecek olduğunuz, kendi maddi alanlarınızı, e, ekonomik koşullarınızı düzenleyebilecek olduğunuz bir hafta geçireceksiniz sevgili teraziler. Kaynaklarınızı daha iyi yönetebilir, para biriktirme ve yatırım konusunda da sağlam adımlar atabilirsiniz. Yani kısacası finansal güvenlik için uzun vadeli planlar yapmak veya yapmış olduğunuz planları hayata geçirmek için de çok uygun bir hafta. Tabii Merkür'ün Venüs'te yaptığı da bir üçgen açı söz konusu. Ee, o da çarşamba günü gerçekleşiyor. Çarşamba günü gerçekleşen bu açıyla birlikte e, önemli şeyler öğrenebilirsiniz. Önemli yerlere ziyaretlerde bulunabilir. Bazı konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü Merkür üçüncü evinizde hareket ediyor. üçüncü evinizde hareket eden Merkür'ün Kuzey Ay düğümünden almış olduğu bu açı kardeşlerinizle, komşularınızla veya yakın çevrenizde yapacak olduğunuz diyaloglarda öğrenebilecek olduğunuz bilgilerin sizi geleceğe taşıyabilecek olan bilgiler olabilecek olduğunu da aklınızdan çıkartmayın. Yani e, bir şeyleri cımbızla alıp kendinize bir motivasyon yaratabilecek olduğunuz bir dönem. Çünkü e, Ateş burcunda bir aslında Mars'ın da bu şeye geçmesiyle birlikte e, sosyal ilişkiler konusunda, iletişimler, haberleşme konusunda sizlere önemli bir mesaj sunmakta. E, bir yerlere gidip gelebilirsiniz, görüşmeler yapabilirsiniz, imzalar atabilirsiniz. Bu e, tabii imza bu imzaları da atarken dikkatli olmanız gerekiyor. Nereye ne, ne yaptığınızı, ne konuştuğunuzu da bilmeniz gerekiyor. Çünkü bir şeyleri öğrendiğiniz bazı şeyleri çok fazla idealize edebilirsiniz. Çünkü cumartesi günü gerçekleşecek olan Venüs ile Neptün arasındaki, şuraları silelim ki görün. <coughs> Affedersiniz. Ee, Venüs ile Neptün arasındaki bu kare açıyla birlikte iletişimlerde bazı yanılgılar, yanlış anlamalar söz konusu olabilir. Çünkü birçok konuşma, görüşme yaparken e, böyle o duyduğunuz şeylerin bazı şeyleri yanlış duyabilirsiniz, yanlış algılayabilirsiniz. Bu da sizin e, yanlış bir şekilde konuları değerlendirmenize sebep olabilir. Belki de o yakınlarınızla, ilişkilerinizde belki bu konuşmalar e, aranızda bazı küslükler veya soğukluklar ortaya çıkartabilir. E, o belki de o hevesiniz, isteğiniz kaçabilir bir şeylere yönelik. Size söylenen şeyleri gereğinden fazla büyütüp idealize edebilirsiniz. Bu da yani çok fazla romantik ve iyimser bir algılamaya açık olabilecek olduğunuz anlamına geliyor. Kimlerle? Özellikle müşteri temsilcisi gibi kendisini tanıtan insanlarla olan ilişkilerinizde söz verme konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Yani bazı şeyler size gösterilmeden imzalatılabilir veya onaylatılabilir. Bu konularda sizi uyarmak istiyorum sevgili teraziler. Çünkü kişisel bir yanılgı olması çok mümkün. Ee, Venüs çünkü sizin ascendant yöneticiniz. Eğer ee, ascendant yöneticiniz olduğu için yükselen terazi veya terazi burcu olduğunuz zaman bu Venüs önemli bir hale gelecek. O yüzden dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Benim sizler için söyleyecek olduklarım bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.